Selam. Yorgun ama çok yorgun bir ben. <laughs> Dün sabah altı kırkta evden çıktım. Yani bu demek oluyor ki beş kırk beş gibi falan uyandım. Hazırlandım. Saçımı, makyajımı yaptım. Üniformamı giydim. Hiçbir şey yiyemedim bile. Ve sonrasında uçuşa. Nereye gittik? Charleroi'ya gittik. Uçuş süresi zaten üç saat on beş dakika gidiş, üç saatte dönüş sürdü. Sonrasında iki saat bekledikten sonra biz nereye geldik? Çok soğuk bir yere, Sivas'a <laughs> geldik. Ee, gerçekten çok uzun zamandır burada yatı yapmamıştım ve yılın ilk karını gördüm. Size de zaten <laughs> göstereceğim birazdan. Bir gün öncesinde peki neler oldu? Ee, cumartesi günü biliyorsunuz ki yeni video geliyor. Ee, ben o hafta bir vlog çekmiştim ve e, montajını falan da yapmıştım böyle işte uçuşlardan fırsat buldukça. Sonrasında dedim ki herhalde bu cumartesi yetişmeyecek video. Uçuştan sonra eve geldim. Kafamda tabii düşünüyorum video yetişecek mi yetişmeyecek mi vesaire. Ee, ve işte saat sekiz buçuk falan civarıydı. Normalde zaten biliyorsunuz ki ben sekiz buçukta videoyu yüklemiş oluyorum. Video montajı bitmişti, hazırdı ama böyle emin değilim falan. Eşim dedi ki ne oldu, video yayına giriyor mu, girdi mi, ne oldu, ne bitti derken, video yetişecek mi yetişmeyecek mi derken hızlıca her şeyini tamamladım ve sanırım dokuz buçuk dokuz kırk beş gibi video yayına girdi. Bir video yayına soktuktan sonra ben uyumak zorunda kaldım çünkü bahsettiğim gibi çok erken bir uçuşum var ve e, dinlenmem lazım. Sonrasında zaten altı kırkta evden çıktım falan, videoya bakamadım falan, uçuşa gittim ama tabii merak ediyorum ne oldu ne bitti yorumlar falan derken indikten sonra bir baktım video izlenmiş, güzel yorumlarınız gelmiş ve gece otele geldiğimde yorumlarınızı okudum ve dedim ki bazı yorumları hatta buradan cevaplayabilirim diye düşündüm. Güzel yorum bırakan herkese çok teşekkür ederim. Yeni yılın ilk videosu benim için çok çok heyecanlıydı. <sighs> Sabah sabah nasıl bu kadar konuşabiliyorum bilmiyorum. Saat şu an dokuz civarı. E, gece geç yatmama rağmen, bütün gün deli gibi bir mesai yapmama rağmen e, gene erken kalktım. Evet, gene erken kalktım. Neden? <laughs> Erken kalkmayı seviyorum çünkü. Erken kalkmayı çok seviyorum. Evet, hızlıca şöyle son video yorumlarınızı okuyacağım ve bazılarını cevaplayacağım. Abla boy kilon kaç acaba merak ettim demiş. bir altmış sekiz boyundayım ve elli elli bir kiloyum diyebilirim. Avrupa uçuşlarında güzel bir vlog gelir umarım demiş.
Oradaki oteller, marketler, yaptığınız alışverişleri vloglarsanız çok iyi olur. Evet, aklıma şey geldi. Amsterdam vlog geldi. Çok eski, YouTube'u ilk açtığım zamanlarda ilk vlogumdu diyebilirim. İzlediniz mi? İzlemediyseniz neden izlemediniz? O zaman hemen izleyin diyorum. <laughs> Tabii ki. Yani Avrupa yatıları oldukça ben de yapmak istiyorum. En son Avrupa yatısı Tel Aviv İsrail'di. Vlogu da çekmiştim. İzlemeyenler için onu şuraya bir yere bırakayım o zaman. Yeni başlayanlar için e, bir yoga videosu demiş biri. Süper. Kabin memurluğu ve yoga üzerine bence güzel fikir. Hmm, ne dersiniz? E, yani uçuş öncesi ve uçuş sonrası yaptığım yogaları sizce video yapmalı mıyız? Yorumlara bırakın. Nazlı lütfen uçtuğun yerlerden bize daha uzun vloglar çek demiş. Canım Eda, teşekkür ederim. <laughs> Böyle tadı damağımda kalıyor. Böylesi mi daha güzel bilmiyorum. Tadı damağınızda kalsın diye mi? <laughs> Daha uzun vloglar da gelecek diyelim ve lise üçteyim, kabin memuru olmak istiyorum. Umudumu yitirince bazen videolarını izleyip tekrar motive oluyorum ve çalışma isteği artıyor. Bir gün hostes olursam katkılarınızı unutmayacağım. Çok tatlısın, çok teşekkürler. Ne mutlu bana. Güzel enerjiler geçiyorsa. Merhaba, muhteşem bir video olmuş. Benim çok merak ettiğim bir konu var kabin memurluğu ile ilgili. Üniversite okurken kabin memurluğu yapılsa uçuşlar derslere, sınavlara göre ayarlanır mı acaba demiş. Sadece sınavlarınız olduğu tarihte boş gün talep edebilirsiniz. Yani sınav tarihleriniz belli olduğunda o günler için boş gün isteğinde bulunabilirsiniz diyebilirim. Peki, işte beklenen video. Harika. Yine enerji, yine muhteşem. <laughs> Teşekkürler her zaman. Güzel enerjiler bizimle olsun. Canım Nazlı, yine harika video ve keyifle izledim. Ben de keyifle çekiyorum. Hmm, çok mutlu oluyorum çekerken. Nazlı, Avrupa uçuşlarında gittiğin ülkelerde vlog yapar mısın? Seve seve. Eski vlogları izleyin, kaçırmayın onları. Ve part-time uçuş nasıl oluyor? Kendiniz mi seçiyorsunuz demiş biri. Evet, şu şekilde kaç ay önce şirket kış dönemine gireceğimiz için part-time olmak isteyenler var mı diye bir mail atmıştı ve işte bir haftalık ya da on beş günlük part-time seçenekleri vardı. Ben de onun üzerinden bir on beş günlük part-time seçmiştim. Talep ettim, onaylandı, oldu. Ee, ve part-time olarak uçacağım. Ama yani bu sadece Ocak, Şubat, Mart için. <laughs> Sonrasında tabii ki yoğunluk başlayınca tekrardan full time'a döneceğim. Bunu neden yaptım? Çünkü çok yoğun bir yaz, e, programı geçirdiğim için açıkçası birazcık hem kendime zaman ayırayım hem de uçuştan da kopmamak adına on beş gün on beş gün olarak olması benim için çok çok daha iyi olacak diye düşündüm. Sonuçta yapmam gereken diğer işleri de bu şekilde halletmiş olacaktım. Bu şekilde. Evet, güzel videonuz için teşekkür ederim. Kabin memurları yatılarda aynı odayı mı paylaşıyorlar demiş biri. Hayır, ayrı ayrı odalarımız var. Herkesin kendine ait bir odası var.
E, ablacığım kabin memuru önü açık bir meslek mi cevaplarsan çok sevinirim. Bunu size her zaman anlatıyorum. Havacılık sektörü çok dinamik bir sektör. Geçtiğimiz bu son iki yılda biliyorum ki birçok kişi umutsuzluğa kapıldı ve işte artık alımlar yok, ne zaman olacak, işte ne kadar bekleyeceğiz. Hiçbir şeyin nereye gideceğini tam olarak bilemeyiz. Ama sonuçta sevdiğiniz, tutku duyduğunuz şey eğer buysa, yapmak istediğiniz şey buysa en azından bunu deneyimleyebilirsiniz ve içine girdikten sonra aslında biraz da görüyorsunuz nereye gidebilir, ne olabilir. Çünkü çok kolay bir meslek değil, bunu her zaman size anlatıyorum. Ee, gerçekten bakmayın şu anda <laughs> cidden çok yorgunum. Dün çok ağır bir mesai yaptım ve, e, bunu üst üste yaptıkça da, e, ciddi anlamda kendinizi yorgun hissedebiliyorsunuz. O yüzden her zaman diyorum ya, yoga ve sağlıklı beslenme çok önemli bu noktada. E, önü açık bir meslek olduğunu düşünüyorum tabii ki de. E, ama bu mesleğe girdikten sonra da biraz fikirlerinizin şekilleneceğini de düşünüyorum açıkçası. Pilotlukla alakalı bir video yapar mısın demiş. Olabilir, neden olmasın ama merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız benim için daha iyi olur. on beş gün uçup on beş gün boş kalmak koronadan dolayı mı? Hayır, benim seçtiğim bir şey. Dediğim gibi şirketimiz kış dönemi için böyle bir opsiyon sınırlı sayıda kişiler için sunuyor. Ve ben de bunu tercih ettim. Ve güzel kalpleriniz, ben de sizlere kalp yolluyorum. <laughs> Yorum bırakan herkese. Biri demiş ki çok tatlısın Beril. Nasılsın? Yorum atar mısın? İyiyim. <laughs> Sen de bana yorum atar mısın? Sen nasılsın? <laughs> Ya çok tatlısınız. Sizlerle iletişimde olmak efsane güzel bir şey. Onun dışında biri şey yazmış. Başka bir video yorum gelmiş o da. Çok merak ettim, burcunuz nedir acaba demiş. Terazi burcuyum. <laughs> Böyle kısaca okumak istedim çünkü gece yatmadan önce sizin yorumlarınızı görmek beni o kadar mutlu etti ki. Ben de dedim ki yeni bir vloga başlarken bunun içerisine mutlaka yer vereyim ve cevaplayayım, daha güzel olur diye düşündüm. Ve şimdi size yeni yılın ilk karını gösteriyorum. <laughs>
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right.
Ve işte böylece yeni yılın ilk karını birlikte görmüş olduk ve sanırım yarın ve öbür gün kar yağışı gerçekten burada şiddetlenecek. Bakalım başıma neler gelecek. <laughs> Uçabilecek miyiz, neler olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi kahvaltı zamanı. Güzel bir kahvaltı yapacağım. <laughs> Bay bay.